Arkadaşlar şu bahçedeki gülleri de göstereyim istedim size, kısa bir çekim ama e, baştan bir göstermek istedim. E, videoma da şimdi geçeceğim. E, abone olmayı unutmayalım lütfen arkadaşlar kanalıma. Beni destekleyin. Desteğinize ihtiyacım var. Evet, videoya geçiyoruz.
Merhaba arkadaşlar, Çiçeklerin Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Size şu saksımı göstermek istedim. Şurada turuncu olan bir powder puff'um var. Biliyorsunuz powder puff'lar renk renkli e, olabiliyorlar. E, çeşitli renkleri de var. Şurada lilipeptim var. O da çok güzel. Ve Mirinea'ydı galiba. Şurada küçük ayınım var. Bakın çok güzel. Bunu çok seviyorum. Bu da farklı bir tür. Bakın şöyle kadifemsi kadifemsi gibi böyle farklı e, bir yapısı var. Çok güzel özel türlerden. Şu da çok güzel. Buraya gelmişken bir de aşağıyı göstereyim size bahçeyi bakın. Güller açtı arkadaşlar. Instagram hikayeme de çektim. Şurada da var bakın. Şöyle yakınlaştırayım. Bir dakika arkadaşlar. Telefonumda bir netlik sorunu vardı. Onu düzeltmeye çalıştım. Bakın turuncu çiçekler, pembe çiçekler, şöyle güller açtı. Bir fesleğen de başladı burada. Çok güzel. Her yer gül kokuyor arkadaşlar. Muhteşem. Güzellikte oldu her yer. Burası harika oldu. Aslında bugün bir video çekmede bir modum yoktu ama saksımı göstereyim istedim. Askılı saksı da bu. Çok güzel türler ya. Şunun çiçeğine bakar mısınız? Painted Frill şu özel türlerden. Bu da özel tür. Bakın çok güzel. Muhteşem bir yapısı var. Şu küçük ayının. Lipet öyle. Nasıl güzel bir aranjman oldu. Şuna bakalım. Burada da fesleğenim var arkadaşlar. Çok güzel kokuyor, mis gibi. Oh, salladıkça öyle bir kokusu geliyor ki. Oh mis. Buraya yapraklarımı yatırdım. Köklenmiş olan. Şurada bir küpelim var. Artık bu küpeli geçiyor biraz. Üstünde tomurcukları var yeni gelenler. Burada gelin ve damat dediğimiz Çiçeğim var. Bu da çok güzel oldu. Şurada bir çiçeği var. Böyle geçti. Siboldiler çiçek açacak. Harika. Bebekleri inceleyelim birazcık. Şunlar tombik olanlar. Bakın nasıl renkli renkli olmaya başladılar. Grapto. Şu tombik neyin yaprağı acaba? Sen de niye dikildin yavrum? Böyle dimdik kaldın. Alttan mı ya? Aa, alttan yavruluyor bu. Bakın. Ondan dimdik olmuş. Bu re, red ra, radır neydi? Öyle bir Dark Radır mıydı? Öyle bir şeydi şu kırmızı olan tür. Bakın nasıl güllü güllü. Allah'ım yerim ben sizi. Şurada da bir tür var. Buradan çıkmaya çalışıyor. Şunlar tam bilmiyorum ya Letizia ya da o benim pembe bir türüm var. Ondan olabilir. Şurada da bir tane canım benim ters dönmüş güzel kızım. Buradan tutunmaya çalışıyor. Şöyle yapayım. Pikruzlar var, ghostlar var. Başka bakın şu kristat olan nasıl güzel olmuş. Ondan sonra başka hangi türler var acaba? İnanın küçük oldular mı da seçemiyorum. Bakın şöyle olanlar var bazen. Şöyle de vermiyor. Şöyle bir şey oluyorlar. Tam vermiyorlar bunu. Ben şöyle yüzüyorum belki verir diye. Tekrar koyuyorum. Pink Donna'nın yaprakları. Şunlar bakın bebekli olanları da var burada. Şöyle. Şu ne acaba? Çoğunu bilemiyorum şu an. Şuradakileri biliyorum. Bunlar da büyümüş. Biraz daha büyümüşler. Şuna bakar mısınız?
Şu yaprak ölmüş. Ama bebeği var. Bakın. Ben bunu biraz şeye çıkarmam lazım. Güneşe çıkarmam lazım. Bakın. Biraz hava alması lazım. Burada biraz havasız kalmış bu. Hatta şöyle çıkaralım. Bunları şöyle. Evet. Şu Metallica Pearl iki başlı. Şu neyin bilemedim. Şurada da otumuz çıkmış bir tane. Patates. Altında bunun kompostu var. Şurada bir yaprağımız ölmüş. Çürümüş. Ay size şunları göstereyim. Ay o kadar güzel renkleri var ki. Şahane tomurcukları da var. Çok güzel açtı. Yanına da şöyle siboldiler diktim. Muhteşem etli etli oldu yaprakları. Şunlar debi arkadaşlar. Debiler var. Burada bir tane daha ölmüş yaprağımız var. Bir tane daha ölmüş yaprağımız var. Şu şunlar bebekli. Evet. Şöyle bir inceleyeyim dedim. Pek video çekme modunda değilim nedense bugün ya. Havadan dolayı mıdır nedir? Bilemedim. Burada bir tane firet var. Bakın o bile küçük haliyle renklenmiş. Evet, bu biraz havasız kalmış benim bu şey. Şöyle havalansın burada. Şunlar çok güzel gözüküyorlar. Şuna bakar mısınız? Hepsi de sıralı sıralı. Annem. Annem. Kiviye bakın. Bu da etli etli oldu. Yaprakları kalın kalın. Sunkup. İsteyene domates fideleri de gönderirim arkadaşlar. <laughs> Her yerden domates fidesi çıkıyor benim. Şuna bakın Drago. Nasıl güzel renklendi. Oo, muhteşem.
Benim bu çiçek açmadı daha ya. Daha vakti var ya da açmayacak. Arkadaşlar bilemedim şu an. Ama her yeri bebekli. Şuna bakar mısınız? Muhteşem. Şuna bakın. Şunun kenarları şöyle biyeli biyeli oluyor. Burada bir tane örümcek semperim var. Bir de bunun renkli olan. Aa bakın şu verigata mı olmuş? Bakar mısınız? Şurasında bir çizgisi var. Bir de e, şeyi kalpli. Bakın. Şöyle yaprağı kalpli olmuş. Çok güzel. Şunlar da öyle. Bakın renk geçişlerine bakar mısınız? Çok güzeldirler. Bu Letizia. Marron. Marron da çikolata gibi oluyor. Çok güzel. Şunun rengi de çok güzel olmuş. Şu da çok güzel. Az da şuradaki bebekleri inceleyelim. Ölmüş kalmış var mı? Buradaki bak ölmüş. Şurada yaprak gideceğim ama altı tutmuş. Şurada bir cluster olmuş yaprağım var. Şuna bakın ya, dombili dombililer. Şu baldi sanırım. Ama nasıl bir baldi bu, pembe pembe olmuş. Şu da mor olan. Bir tane daha mor olan var. Bir de piramit, böyle şurada çizgili çizgili piramit şeklinde mor olan var. Şunlar bin bir surat. Buraya koymuştum. Bakın şu kubik frost'a bir bakar mısınız, ne güzel olmuş. Bakın şuna kenarları şey olan. Onu da yaprağını alalım. Çok güzel olmuş. Bakın burada da bebeklerim var. Bu da baldi galiba. Şuna bakın. Güzel olmuş bunun rengine. Maşallah. Şuraya bakın. Şunlar Ghost. Şunlar da Vera Higgins olsa gerek. Renklerinden belli. Şuna bakın renge. Buraya çelik koymuştum bunu aslında ben. Kök yapmış.
Evet, bunlar da bir düzene girmesi lazım yine. Şey olmuş arkadaşlar, yağmur dövmüş. Yani dövmüş derken sertleştirmiş toprağı. Yani yine yumuşak ama e, bunların buradan yine aktarılması gerekecek büyük bir ihtimal. Şuna bakın. Çok güzel. Bu yapraklarımı da buraya yağmur alsın diye koydum biraz. Şurada da bir bebek çıkmış. Bakalım. Şu bebeklerime bakalım. Gelin. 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 Şöyle hepsi de maşallah güzelleşti. Havalar bir ısınsa hepsi çok daha böyle atağa geçecekler ama bir ısınmadı işte, sürekli yağmur yağdığı için. Tüm güzelliğine bakın. Şunun rengine bakın. Bakın şu. Gördünüz mü? Piramitli. Bunun adı bir şeydi ya. Unutuyorum hepsinin adını, tam hatırlayamıyorum. Şunlara bakın. Allah'ım yerim ben sizi. Burada kenarları bir yeli olan. Şöyle kristatlar. Kristat çok iyi. Şu ya baldi ya da turuncu olan ya da şey de olabilir. Kosta olabilir. Bilmiyorum, rengi çok güzel geldi. Pikoz mu? Baldi mi? Bilemeyeceğim. Bakın. Bunlar da büyüyor artık. Daha an anaç yaprağı duruyor gövdede bakın. Anaç yaprağında hiçbir şey yok. Bulalım bakalım. Evet, salmış kendini, çürümüş. Artık. Marulun da öyle anaç yaprağı duruyor. Şunun da öyle. Bu da çürümüş. Şunun da duruyor. Şunun da duruyor. Ama bebekleri küçük.
Şunda da mı bir verigatalık var acaba diyeceğim. Ama küçükken değişiyor, büyükken değişebiliyorlar ya. Büyüdüler artık. Kocaman olmaya başladılar. Değişiyorlar. Ayınlarım da şurada. Şimdi çiçekleri. Şuraya geçelim bakalım. Pollux. Pembiş Pollux. Mendoza. Böyle çekeyim bakayım yavaş yavaş size. Oh. Şuna bakar mısınız? Rengi muhteşem olmuş. Tombiş tombiş olmuş. Şurası çok harika gözüküyor. Kamp ateşlerim büyümeye geçince renkleri yeşillendi. Kışın şöyle nasıl kırmızıydı. Blue misler çok güzel. Perlelerime bakın. Of, çok güzeller. Siyonum büyüyor. Ay, şunun çiçeği çok güzel bir şey gelecek galiba. Şuna bakar mısınız? Sevda ağaçlarıma bakın. Dombilik dombilik oldular. Bu da opalina. Bu da opalina'nın farklı bir cinsi herhalde. Benim öbür opalina biraz daha tombul tombul duruyor. Bu biraz daha sivri yapraklı gibi duruyor. Şuna bakın. Şurayı da göstereceğim. Kapatacağım arkadaşlar. Burada bunun kellelerini almıştım. Ve cinslerin her yeri bebek patlattı. Her yeri bebek dolu. Şu Serena büyük olandan bir de şurada çıkmış. Ben baldi zannediyordum arkadaşlar. Da göstereceğim. Ama burada galiba Serena'ymış bu. Baldi gibi gözüküyordu. Bir tane buradan çıktı. İşte arkadaşlar büyüyünce belli oluyor bazı türler. Bir de şunların göbeklerini oydum. Bakalım nasıl olacak. Şu Fred'in göbeğini oydum. Şunun göbeğini oydum. Bakın çilli çilli bu. Benim grapto. Grapto çeşitlerim çok arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün bu kadar olsun. Modum yok dedim ama yine de kendimden haberdar edeyim istedim sizi.
Bunun da göbeğini oydum. Süper. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hoşçakalın. Şu aşağıdan da şöyle gülleri de çekeyim size biraz daha. Şöyle. Bir de şuradan şöyle muhteşem bir çekimle size hoşçakalın diyorum arkadaşlar.